Evet, merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bu akşam saat altı buçuğu biraz geciktirdik, özür dileriz ama canlı yayınımız oldu. Bizi izlemenizi tercih ediyoruz. Şimdi size telefondan yapacağım. Likeme uygulaması, Facebook beğendirme uygulaması. Çok ayrıntılara girmeden hemen e, aceleci bir şekilde <clears throat> Likeme uygulamasını yapacağım. Şimdi Likeme beğenus bu şekilde linkte gördüğünüz gibi giriyorsunuz. Tabi bazen reklamlar çıkabiliyor. Bu reklamları bu şekilde kapatıyoruz. Büyüttüğümüz zaman buraya yazısını tıklıyoruz. Buraya. Ondan sonra böyle bir ekran çıkacak. Reklamı geç diyeceksiniz. Buradan tamam diyoruz. Reklamı geç diyeceğiz. Saat yedi buçuğu geçmiş. Evet, reklamı geç diyoruz. Ee, bu reklamı kapatalım. Ayrı bir sayfa çıktı. Evet, şimdi buraya tıklıyoruz. Sayfa yükleniyor. Bakın bu şekilde sizden e-post e, buradan Facebook'unuza girecek ve Facebook'unuza girdikten sonra bir adım izin veriyorsunuz. Ondan sonra buradaki linki kopyalayıp daha deminki, bakın şu sayfadaki buraya buraya yapıştırıyoruz. Bazı telefonda şeyler çıkıyor. Evet, buraya yapıştırıyoruz ve buradan giriş bölümünden tabii ki de e, durumumuzun veya fotoğrafımızın takipçi olarak, görülme olarak herkese açık olması gerekiyor. Sonradan yaptıktan sonra arkadaşlar yaparak e, takip öyle hile yaptığınız anlaşılmaz. Biz dinlediğiniz için teşekkür ederiz. beş oyuncu temi olarak iyi akşamlar diliyorum.